Merhaba. Şimdi pergel ile üçgen çizimi nasıl yapılır ona bakacağız. Öncelikle sert uçlu kalemle, H kalemle eksenimi çiziyorum. Ekseni çizerken gönyemi kağıdın kenarına hiza alıyorum. Şu şekilde. Çünkü T cetvelimiz olmadığı için bu şekilde yapıyoruz. Eğer antet çizgisi varsa antet çizgisine de hiza alınabilir. Bastırmama gerek yok. Zaten ince çizgi olması gerekiyor. Şöyle çizdim. Bir de dikey eksene ihtiyacım var. Şu eksende şu iki uzun çizginin kesişmesi önemli tam merkezde. Şimdi R'si 30 olan bir üçgen çizmek istiyorum. Evet. Şöyle bakıyorum uçlara. Şunu biraz açabilirim. Şu ucum biraz geride kalmış. Biraz öne doğru çıkarttım. Şu şekilde. Biraz uzattım. Problem değil. Böyle iyi. İyi olur hatta uzun olması. Tamam. Şimdi R'si 30 olduğuna göre pergelimi 30 açacağım. R kadar açmam gerekiyor çünkü. Bir tarafını 0'a koydum. Bir tarafını 30'a koydum. Şu şekilde. R'si 30. Evet. Geliyorum. Pergelin sivri yerine eksenlerin kesiştiği yere batırıyorum. Ve bastırmadan bir tane daire çiziyorum. Pergelimi hiç bozmadan tekrar sivri yerine getirip şu alta batırıyorum. Şu ikisinin kesiştiği yere batırıyorum. Bir yarım daire daha çiziyorum bastırmadan. Şu şekilde. Daha sonra şuralara isimlerini yazıyorum. Şu noktaya A noktası dedim. Bu noktaya B noktası dedim. Yani şu noktaya. Şu noktaya da C noktası dedim. Şimdi bu noktaları B yani yumuşak kalemle bir kere çiziyorum ve üçgenim tamam oluyor. Yani kalın çizgi çizmem gerekiyor bu durumda.
Çizmeden evvel kontrol ediyorum. Kalem tıraş yeni açtım kalemi. O yüzden dağılıyor ucu. Evet, bakın canlı bir çizgi olması gerekiyor bu şekilde. Bir tane de buraya. Bir tane de şu şekilde. Evet. R30 daire içine pergelli bir şekilde üçgenimizi çizdik. Bu kadar.